Bakışlar yüzünden sokaklarda yürüyemiyorum. Alışverişimi yapamıyorum. Çocuklarımızı parka gönderemiyoruz güvende bir şekilde. Evin yanında okul var. Okula bile tek başına gönderemiyoruz. Korkuyoruz. Esnafımız diyordu ki haraca bağlayacaklar bizi, haraca. O zamanlar Bolu'da yaşayan 8 kişiden biri sığınmacıydı. Buna bir dur demek gerekiyordu. Ve ben açık bir şekilde dedim ki ben gelince zaten hükümetten yeterince besleniyorlar. Ben Bolu'ların vergileriyle aynı ve nakdi yardım yapmayacağım. İşleri açma ruhsatı vermeyeceğim. Çünkü Bolu'ya yerleşmelerini istemiyorum. Sonrasında biz bunları yaptık mı? Yaptık. Ne oldu sonuç itibarıyla? O zaman 8 kişiden biri sığınmacıydı sokakta yürüyen. Şimdi 450 kişiden biri sığınmacı. Ya? Peki ben size soruyorum. Doğru mu yapmışım, yanlış mı yapmışım? Evet, Bolu şu an Türkiye'nin en güvenli şehirlerinin başında geliyor. Burada kadınlarımız gece saat 1'de bile olsa tek başına yürüyebiliyor. Çocuklarımız özgür bir şekilde parkına gidebiliyor. Bolu'da kimseye haraç vermeden esnafımız faaliyetlerine devam edebiliyor. Ama ne oldu biliyor musunuz? Birileri bundan rahatsız oldu. Defalarca soruşturma geçirdim bu konudan dolayı. Defalarca. Defalarca takipsizlik kararı aldık. İçişleri Bakanlığı soruşturma izni verdi. Danıştay'dan döndü dosyalarımız. Ancak yine Ocak ayında Adalet Bakanı'nın tweetiyle yeni bir soruşturma başladı. Eyvallah dedik. Biz mahkemede hesabını veririz, korkmayız dedik hesap vermekten. Haziran ayında dava açıldı. 7 Ekim'e gün verdiler. Salı günü duruşmam var. Sen niye Türk vatandaşlarını sığınmacılardan ayırdın diye. Tamam. Buraya kadar normal. Garip olan şu. Geçen hafta pazartesi günü duruşmaya bir hafta kala hakim değişmiş. Durup dururken benim dosyamı çıkartmış.
Aylar sonra ve savcıya demiş ki adli kontrol koyalım mı? Yani tutuklayalım mı, ev hapsi verelim mi, yurt dışına çıkış yasağı getirelim mi? Savcı demiş ki hayır, gerek yok. Adam sabit ikametgah sahibi. Kaçma şüphesi yok. Delilleri karartma imkanı kalmamış. E niye koyuyoruz diyor. Ya buna rağmen hakim bana yurt dışına çıkış yasağı koydu. Vallahi ben Bolular olarak sizlerin takdirine bırakıyorum. Bana yurt dışına çıkış yasağı koyanlara, koydurtanlara sesleniyorum. Siz bana sığınmacılar yüzünden yurt dışına çıkış yasağı koyacağınıza sığınmacıların Türkiye'ye girmesi için yasak koyun. Girmesi için. Bir de Sayın Genel Başkanımız burada. Muhakkak duyuyorlar. Bakın 2013'te Türkiye Cumhuriyeti bir anlaşma imzaladı. Hani emperyalizmin uşağı bunlar deyince dava açıyorlar ama onlar ne derse de yapıyorlar. 2013'te bir geri kabul anlaşması imzalandı. Sayın Mahmut Tanal gayet iyi bilir orada. O zaman biz çaremizi koyduk. Bakın dedik, bu çok enayice bir anlaşma. Yani özetine Avrupa Birliği ile Türkiye Cumhuriyeti anlaşıyor. Diyor ki Türkiye'den Avrupa'ya kaçak yollarla sığınmacı gelirse Almanya bakacak, içinde işe yarar biri varsa, bir doktor varsa, bir mühendis varsa hasbelkader o Almanya'da kalacak. İşine yaramıyorsa geri gönderecek. Sen de Türkiye Cumhuriyeti olarak şartsız olarak kabul edeceksin. Karşılığında ne demiş? 6 milyar avro veririm. Kaç lira vermiş? 3 milyar avro vermiş. 2018'de Cumhurbaşkanı açıklamış. 40 milyar dolar harcadık, 40 daha harcarız demiş. 2018'den bu yana 40 değil 60 milyar dolar daha harcamış. Yani bu ülkenin vatandaşlarının vergileriyle tam 100 milyar dolar para harcamış. Bakın milletin enayisi biz değiliz. Dünyanın enayisi biz değiliz. Dünyada en fazla sığınmacıyı besleyip büyütecek biz değiliz. Artık sığınmacılara memleketinize dönün deme şansımız kalmadı. Tek bir şansımız kaldı. Geri kabul anlaşmasından tek taraflı olarak çekilmek. Buyursunlar Avrupa'ya. İstedikleri yere gitsinler. İstedikleri yere gitsinler. Bize insan hakları ve demokrasi dersi veren Avrupa birazcık da kendi baksın sığınmacılara. Yanlış mı söylüyorum?
Peki son olarak soruyorum. Benim sığınmacılarla ilgili politikalarıma razı mısınız? Destek veriyor musunuz? O zaman ben de bu emperyal projenin hayata geçmemesi için sonuna kadar mücadele etmeye kararlıyım. Hepinize saygılar sunuyorum. Tekrar misafirlerimize hoş geldiniz dileklerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz Bolu Belediye Başkanımız Sayın Tanju Özcan'a. Grup Başkan Vekillerimizi görüyorum. Kadın Kolları Genel Başkanımızı, Gençlik Kolları Genel Başkanımızı görüyorum. Hoş geldiniz diyorum. Sevgili dostlar, sizleri selamlamak